Karşıda görülen yer Ayvalık Altınova. Hemen arkasındaki sıra dağlar gibi gözüken yer Midilli. Belki inanmak zor ama şu karşıda tarla gibi gördüğümüz yerler, şu aşağısı eskiden denizmiş. Burası Madra Barajı'na giden yol. Fakat maalesef uzun zamandır doğru düzgün yağmur yağmadığı için şu anda barajdan faydalanılmıyor. Özellikle buradaki bağ ve bahçelerin sulaması yapılmıyor. İşte bağ ve bahçelere su götüren kanal gördüğünüz gibi tamamen kuru. Ülkemiz şu anda gerçekten büyük bir susuzluk yaşamakta. Kuraklık yaşamakta. 3-4 senedir de Ayvalık'a neredeyse doğru düzgün yağmur yağmadı. Seni gidi güzellik seni. Bayılıyorum böyle şeylere. İnsan yanından geçip giderken bu tip güzelliklerin farkına bazen varmıyor.
Dediğim gibi Ayvalık'a geldiği zaman insanlar belirli yerlere gidiyor. Ben ise bu tip yerlere gelmeyi zaman zaman seviyorum. Şu anda mesela bulunduğumuz yerde hiç kimse yok. Sanki tamamen bize aitmiş gibi ya da bize tahsis edilmiş gibi hem sessizlik var burada, sakinlik var, hem de müthiş bir huzur var. Çok hafif bir rüzgar esiyor. Hava sıcak. Bugün 11 Eylül. Tabii insanı en çok üzen şeylerden bir tanesi de bu güzelim ovanın yapılaşması. Belki bunda bizim de bir katkımız var. Çünkü biz de burada bir ufak yazlık satın aldık. Hem keyfini sürüyoruz ama zaman içerisinde bu yapılaşma o kadar çok arttı ki Altınova'nın da eski sakinliği, o salaş hali ortadan kalktı. Özellikle sebze ve meyve bakımından son derece verimliydi, ucuzdu. Şu anda çok İstanbul'dan bir farkı da yok. Aşağıdaki bahçelere giden su hortumları. Fakat gördüğünüz gibi artık tamamen işlevsiz hale gelmiş.
Ya Rabbim, ya Rabbim. Bol yağmur yağdır. Bol yağmur yağdır. Gerçekten buna son derece fazla ihtiyacımız var. Şu çiçeklere bakın. Yanından öylesine gelip gidiyoruz. Doğa bize çok büyük güzellikler sunuyor, farkında değiliz. Böğürtlenler bile kuraklıktan doğru düzgün olmamış. Gördüğünüz gibi kurumuşlar. Zaten büyümemişler dahi. Ve kurumaya başlamışlar. Altınova ismini de Mustafa Kemal Atatürk'ün koyduğu söylenir. Burası gerçekten çok eski bir yerleşim yeri. Geçenlerde de bir videoda paylaşmıştım zannedersem. Kadı Camii var burada. Hacı Bektaş Veli Camii var. 1300'lü yıllardan kalma. O zamandan beri burası bir Türk yerleşim yeri. Zaten şu karşıdaki tepelerin ardında Yörük köyleri var. Şimdilik bu kadar.